Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aras. Ben bugün sizlerle spor yapacağım bu videoda. Ağırlıklar taşıyacağım, dumbbell yapacağım yani. Ama dumbbell'ım vardı, yengem geldi, geri alacağım yengem. Yani çalışmak istiyorum. Şimdi bunlarla ağırlık yapayım. Bak gülmeyin ya. Komik olabilir. Bir de kalecilikte kendimi geliştireceğim. Hani maçta biraz kalecilikte kötü gibiyim. Hadi çalışalım. Şimdi futbol. Oh! Kaleci Aras. Bak önce de video çekmeden de kalecilik yaptım, terledim. Of. Eymen diyordu arkadaşlar. Şey diyordu. Sen kendini geliştiremezsin. Ama bak Eymen. Hayır. Arkadaşlar yarın, bugün 12 Haziran 2023. 15 Haziran karne günü. Ben de 5. sınıfa geçeceğim. 4'tüm 5 geçeceğim. Arkadaşlar yarın 13 Haziran 2023'te mi? Yarın kamera arkasını çekiyoruz lan. Ama belki. Bak yemin ederim. Ettim. Çekiyoruz. Evet çekiyoruz. Şimdi hadi baş. Ne kaleci? Devam. Uy. Önden top geliyor. Lan! Tutamadık.
Dur oynatan mı lan bunları?
Uy. Ama bir gol yedik, bir şey olmaz. Şuraya git.
Dur oynayayım mı? İlk defa oynuyorum bu. Var galiba.
Uy.
Arkadaşlar ben abime hesabımda ilk defa oynuyorum, haberiniz olsun.
Uy.
Burada çok
Uf.
Bunlar mahvedeceğim.
Çok iyi tuttu.
Skin var diye oynuyorum abi ya. Abim girme demişti. Girme PK'da hesabını biliyorum.
Oh. Dün de deney sesim.
<laughs> Bunlar hala hep düştü oynayacağım dedim.
Evin sıfırıncı katında yok sanmıştım. Lan! Lan! Dur oyun yanlış. Arkadaşlar.
Ya Gökü kapat TikTok'u ya.
Arkadaşlar buraya da buradan bir şey söyleyeceğim. Maçlarda topu tutamayanken sen gol girdi diyelim, Mustafa girdi mi top? Girmiş. Nerede gol? Buğra diyor ki sen kötü kalecilik yapıyorsun. Arkadaşlar yani tutamadım, ne var ki bunda? Gol işte.
Ben kral oynuyorum biliyorum değil mi?
Bu evlenmeyecek.
İyi kaleciyim ama tutamadım golü mesela, değil mi?
Bunun siz ne işe yarıyor?
Ben de ona diyeyim isterseniz.
Sana
Burak
Hayır, yok.
Yok bunlar evlenmeyecek.
bunu yarın kamera arkasını çekiyoruz. Bu arada yarın kamera arkasını çekiyoruz. Yemin ederim ettim.
Abi benim abim hesabının gold'u hatırlıyorum.
Demiştim sanırım. Bugün 12 Haziran 2023'tü.
Abi sen abim
Yarın 13'te kamera arkasını çekiyoruz, yemin ederim. Ama belki çünkü o malzemelerinin kamera arkası.
hadi çok vurdu.
Oh.
Zekarsın. Oha Neymar abi klasiğin ne öyle ya, çok güzel.
Oh. Oh.
Kaç TL ya? 20 mi bunlar? Oğlum niye kötüsün? Ne abi çöpsün ya, böyle oynanmaz.
Arkadaşlar bir dahaki videolarda da oyun videoları çekeceğiz.
Zekaya bak ya.
Mobizen uygulamayı yükleyeceğim.
Ya keşke
Orada 4 kişilik oyun oyununu oynayacağız.
O ne?
Video çekeceğiz. Kazanan kim olacak? Kazanan da kupayı kazanır.
Ayıp bu arada yaptınız. Silin oyunu siz. Böyle toksik kitle olamaz ya.
Şınav da çekeceğim şimdi, ağırlık çekmedi.
Bence videoların kitlesi var mı belli olmaz. Orası CSGO kitlesi mi lan bu ne yani? Ne? Yo adamlara bak.
Bunun içinde biraz tuz var. Bunun çay şeyi ne diyordu Asya?
Abim bana öğretti.
Ha, onu unuttuk.
3 el vandal çekilmez dedi. Ayıp bu arada Reyna abim yaptı.
Oh.
Bak gördünüz mü? Yardım eden yok. CSGO. Bak nasıl oldu. Reyna abiyi öldürdüler. Baba baba oy Jet'i de gördün mü?
Arkadaşlar abi sus ya.
Bak bak benim Leon abim burada yargı dağıtıyor. Oy bak Gekko abime bak.
Şimdi şınavda.
Bak Gekko abim adam körken öldü.
Yere kaçım da görün.
Şaka yapıyorum ben. Alınma. Alınma. Bak serbest.
20 şınav çekeceğim lan.
Bak gördün mü alt F4 çektirdim adama.
1 2
Öyle bir troll oyuncusuyum ki anlar.
3 4 5 6
Evet, evet.
7 8 9
Biz sizi sohbet edelim diye girdik. Canımız sıkıldı.
10
Siz böyle trip atıyorsunuz.
11
Ayıp bu arada.
12 13 13 artık ya, dayanamadım.
Atacağım flash yakın
Şimdi 15 şınav başladı. 1 2 3 lan.
Ben iki tane kör yedim anasını satayım.
Şöyle.
Şuradan bak.
Şimdi kasımı göstereceğim, üstümü çıkartacağım. Ay kızlar izleyecek ya videoyu.
Ay yıldız belası gördüm.
Ne koyayım?
Alamadım ki getireyim.
Çıkarayım mı?
Bilmiyorum dikkat ederim. Ya küfür yapma ben.
Lan kızlar izlemeyin bu videoyu, erkekler izlesin. Amına koyayım.
Neon abim oynayamıyor ya.
Lan.
Neon'a bak.
Hayır ya.
Bekle bekle bekle, nasıl kör ediyorum. Çık çık çık.
Oğlum. Uy, kasıma bakın. Şimdi tekrar giyelim üstümüzü.
Burada bir yerde o. Yarrak gibi oynuyor oğlum. Evet hastalık.
Ne diyorsun lan?
Aras bu lambayı söndür.
Ya Neon abim şey mahvetti.
Arkadaşlar videoya devam, kusura. Annem geçti ya bakın.
Yediriyorsun gidiyorsun öldüremiyorsun.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar. Yani bakın ya kusura.
Neon abim bana küfür ettiği için Neon abim sevmiyorum.
Ya arkadaş. Anne anne.
Önünde dur.
Ya anne.
Ben Neon abiye şu an hakkımı helal etmiyorum.
Lan.
Zeyn abiye de hakkımı helal etmiyorum.
Arkadaşlar. Tamam. Geri giyelim.
Böyle olmaz.
Üstümüzü. Lan nerede lan bunun altı?
Troll yap bak, trolle bile sizi geçiyorum ya, öyle düşün. Mehmet abime de hakkımı helal etmiyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bekle. Mehmet kazandı bileyim mi olmadı.
Göktuğ, Göktuğ gel Göktuğ, deli Göktuğ.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Çok güzel. Gelsene ben ona tutacağım.
Lan 8, 9 dakika olmuş lan video. Wow.
Dur diye saldım ya 140 yoru. Kanka başından öldürdüm yoru.
Hemen hızlıca lan.
Yoru da orada 140 yoru.
Arkadaşlar.
Kim aldım bilmiyorum.
Geliyor.
Hızlı kapatırsan seni mahvederim.
Abi yavaş kapatın. Arkadaşlar neden açın alıyor bilmiyorum. Lan doğru doğru. 10 dakika. Şimdi yine şınav. Arkadaşlar şınav 24 çık lan. Hatta 30'dan 31 2 3 4 5 6 7
Bak gördün mü? Tamam 31. Tamam
8 9 10 11 11.
Ay elim kaydı. Ay elim yine kaydı lan.
Lan 30 tane geliyor oğlum. Başladık. 1 2 3 4 5 5 ay 4 4.
Git kanka.
Arkadaşlar kaç dakika oldu lan? 10. Oha, 11 oldu. Ağırlık yine.
Belam var sor.
Yine bir ağırlığa geçiyoruz oğlum. Arkadaşlar bunları biliyoruz ya. Allah Allah.
Ölecek o.
Ya bunlar. Aman 30 geliyor oğlum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
Geride kalmak istersen. Ben de bak gördün mü? Ya bak nasıl bela.
14 15 16 17 17.
Ben ne yaptım? Aa bunlar.
Ah oğlum.
Haha çaldım.
Oo,
Ya.
12 dakika.
Alırsınız hadi.
Ne?
Yunus şeysi bana getirsene.
Bir de böyle yapacağım.
Tamam. Yunus şeysi bana getir, alacaklar hadi.
Evet, şimdi böyle yapacağım.
Hadi
Nasıl yapılıyordu lan? Lan böyle mi lan? O böyle mi?
Ellerini ver.
Ha doğru.
Ya kanka yapacağın işi gücü al lan şunu.
Lan bu ne?
Yavaş.
Bu muydu lan?
Bak Göktuğ ikinci Bella'yı izliyorsun.
Böyle yapacağım. Ha böyle spor mu yap?
İzlemek istemiyor musun?
Koşu bandı şimdi hadi.
Ölün lan. Şerefsizler. Benim kafam böyle öldü şu an.
Bitti. Koşu bandı. Oo, 13 dakika.
İyi ki basacak olacak.
Şınav lan. Ha şimdi böyle durmaca böyle elim. Şimdi 120 saniye duracağım.
Koru beni kanka, koru.
Sayın. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 80, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120.
Bak yat lan aşağı koruyor diye koru. Ne oraya Reyna o.
Oh. Çok zorlandım lan.
Ya.
Vallahi.
Ne oynuyor mu?
100 saniye duracaktım. Dur hadi. Şimdi yine koşu bandı.
Bak Reyna yalan yaptığını sanma lan.
Evet. Bitti. Şimdi şınav 40, şunu 30, şınav 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 10.
Bak kanka buna gitti bak. Bak buna gitti. Bak. Şerefsiz buna gitti. O yüzden.
10 oldu mu? Dayanamayacağım lan. Oh! Dayanamayacağım oğlum.
Adamlar oradan geliyor, ben sıkışmaya gidiyorum.
16 dakika oldu.
2 saniye Demek biraz yakıyor.
Arkadaşlar ya.
At demedim bu arada, yalan atma. Yemin et lan at demedim.
Şimdi dövüş sporu. Şimdi tableti alalım. Şimdi insan
Reyna, Reyna.
karate. Bizim öğretmen de karateci. Uçan tekme.
Bak bak adamlar dalga geçiyor.
Aman Şap tokat.
4'te 7 gitme. 4'te 7 gidiyorsun.
Tokat.
Götür seni. Götür. Götür. Gekko senin artık adı göttü tamam mı?
17 dakika. Oh, bitti. Şınavlarda. Otur şınavlan geliyorum.
Ay bak Reyna'ya gitti, ne yapacağım?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Kesinlikle ben şey yapma.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30.
38. Zaman Ben seninle bak bak. Ey. Seni çıkardım, hakkını helal et biliyor musun Reyna? Helal değil. Param hakkını helal etmiyor Gekko.
Oha! Bak sizler için bak 30 çektim oğlum. Şaşırdınız değil mi? 30 oğlum 30. 40 lan 40 oğlum.
Sen niye bedava vandal attın şeye?
40. Hadi. Ama biraz dinlenelim. Serim akıyor ki. Hadi 1 2 3 başladı.
Benim kolum ağrıdı.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
Geçen kanka B Şuradayken kanka.
15. Oh.
Bekle bak bıçak atarım bak.
Ah.
Aa, para vermeyin.
Bela bela bela.
Oy, 20 dakika olmuş.
Bela sal, bela sal ya. Bela diyorum Göktuğ, şimdi sen gelemezsin ya.
Aa! Yapıyorum lan 40.
Neon almıyordu bu arada. Almıyordu kanka. Adam nerede, ben neredeyim? Tamam.
Hadi.
Neon kanka işaretliyorum Neon. Neon şurada, sen buradasın. Ben de şuradaydım kanka.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11.
Ben şuradaydım. Geliyorum. Bela sal, bela sal. Sen bir kere bela atarsan gördün mü?
Ya zorlanıyorum. Ah, zorlanıyorum ya.
Arada bir bela atar.
Ah. Arkadaşlar o kadar zorlanıyorum ki. Yapamıyorum ya. Ama 30 yaptım. Acaba 30'dan mı zorlandım lan? Yok lan bunlar.
Ne diyorum ben? Asil klasiğimi aldım geliyorum.
Hadi lan 40 geliyor. Arkadaşlar bilmiyorum ya.
Yok yok adamlara ben.
Hadi bak. Baş. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16.
Gel. Bak oldu. Yemin ederim sana.
16. Lan. Lan. Ah, depolama alanı kapandı zannet. Kapansaydı part 2 yapacak. Çok kutularını siliyor. Hadi. Çekelim mi istiyor musunuz 40? Hadi. Gücümü topluyorum. Evet. Şınav gücüm benim. Şınav gücüm. 40 yaparım lan. Hadi lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 34.
Sen bana yaklaşmıyorsun ki.
Oğlum bak. O arkadaşlar çok zorlanıyorum bak.
Bak adamlar gelecek.
Zaten duydunuz. Oğlum siz yapabilir miydiniz arkadaşlar? 34 yaptım şimdi. 31 yaptık. Ah.
Bela sana gel. Tam al al bela al. Victor oldu. Aldılar benden. Onun sesini çaldı. Ne?
Gücü geliyorum lan. 24 dakika olmuş ha.
Lan gerizekalı.
Tamam oğlum yapmam gerek benim o gücümle oğlum.
Al hemen. Al, nasıl çekemiyorsun, nasıl?
Kaslarım da büyümüş mü artık?
Çekemiyor ya.
Terim akıyor.
Hadi ben bela atmayacağım.
Onun bir içecek falan filan getir.
<laughs>
Burada bir sarı dedik lan.
Ne oldu lan? Ne oldu?
İçeceğim de yine kolamız, Coca-Cola.
Burada Reyna 2 ve 2 gelsene Zaten ikimiz de piresiniz zaten.
Bir terledik ki.
2 ve 2 atak mı? Harbi bak 2 ve 2 atalım bak, trollemeye gerek yok. Bu elden sonra gelin 2 ve 2 atak oğlum, öleceksiniz mi?
Oo. Elim ayağım titriyor.
Bak seni nasıl korudum. Gel. Gel. VS gel.
Kolamız burada.
VS gel. VS gel.
Ah.
VS gel.
Ah. Ah.
Göktü seslerini aç. Göktü seslerini aç. Göktü seslerini aç. E, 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 e. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel.
Hadi gel, hadi, hadi, ay.
Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel.
Lan, lan, lan burada, lan.
Hadi gel. Korkma gel.
Abi ne?
Gel. Hadi gel. Hakkım helal değil lan. Hakkım helal değil lan. Gel lan. Gel lan. VS gel oğlum. Bu dünyada korkacağımız hiçbir şey yok. Tamam hadi VS gel, bekliyoruz.
Seni sikim be.
Bekliyoruz. O ilk önce oynayan gelsin ha.
Ha, ha. Sen mi dedin?
Şansa ben değil.
Ha, ha.
Gerizekalı. Sizi. İki tane enayi.
Sen mi seçtin? Sen mi? Ay! Ne oldu lan?
Enayiler sizi. Reyna ne oldu oğlum?
Oo!
Gel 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 Reyna gel.
Enayilerin götüne mi girsin lan?
Reyna bu VS'ye geleceksin lan.
<laughs> Hadi 40.
Hadi yine söz. Yine söz.
40 şu an. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33,
Git söz ya bu el geliyor oğlum ya. Gel lan Reyna. Reyna yine açsana, o video çok hoşuma gitti lan. Reyna o videoyu yine açsana kanka. Reyna aç lan hadi yiyorsa videoyu. Video açmış Evet video oğlum, açana çocuğun sesi. Bunlar ben geliyorum sana. Bak video açmış.
35, 36, 37, 38, 39, 40, 40, 40.
Başladım oğlum video.
Arkadaşlar
Aa bak.
bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Lan.